bin dokuz yüz doksan yedi yılında yenilenebilir enerji sektöründe proje geliştirici, yerel ve uluslararası firmalara imalat, montaj ve servis konularında çözüm ortağı olarak kurulan Genba Group, yaptığı teknolojik yatırımları, insana verdiği önem ve kurumsal değerleri ile sektörün global oyuncusu konumunda bulunmaktadır. Temel faaliyet alanları Ar-Ge ve enerji sektörü olmakla birlikte sektörün teknik malzeme, mühendislik ve kaliteli hizmet ihtiyaçlarını da karşılamaktadır. Balıkesir'de beş bin metrekare kapalı üretim tesisinde üretimlerini gerçekleştiren ve ikinci üretim tesisi olarak yirmi bin metrekare çalışma alanına sahip yeni fabrikasının kurulumuna başlamıştır. Üretimin her aşamasında kullandığı yüksek teknolojiyle enerji ve otomotiv sektöründe dünya devlerine stratejik çözüm ortaklığı sunan Genba Group, sahip olduğu I S O dokuz bin bir, kırk beş bin bir, on dört bin bir, N I S O üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki kaynak standardı, N bin doksan E X C Z çelik ve alüminyum yapı uygulamaları ile kalite yönetim sistemi ile teknik hizmet, kaynaklı imalat, talaşlı imalat, soğuk demir işleme, alüminyum işleme ile Enercon, T P I ve General Electric gibi firmalara onaylı tedarikçi olarak hizmet vermektedir. üç eksen köprülü frezeleme, iki yüz seksen tonluk üç metre boyunda yirmi milimetre kalınlıkta büküm yapabilen Apkant, açılı ve otomatik kesim yapabilen C N C şerit testere, on iki kilowatt gücünde çift tabanlı Bodor lazer, dört eksenli söve kesim makinesi, altı metre uzunluğunda Universal torna, yirmi milimetre kalınlığa kadar kesim yapabilen sulu plazma, problu taşınabilir üç boyutlu hegzagon ölçüm cihazı, iki bin milimetreye altı bin milimetre ölçüsünde C N C router, çap yüze altı yüz elli milimetre ölçüsüne kadar tornalama makinesi, yirmi milimetre kalınlığında üç bin milimetre uzunluğunda silindir büküm ile geniş makine parkuruna sahip Genba Group, sektörde çözüm ortağı olmaya devam ediyor. Kurulduğu günden bugüne yenilenebilir enerji sektörüne hizmet veren Genba Group, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Türkiye'nin ilk rüzgar türbini kurulumu olan Ares Alaçatı ile rüzgar sektörüne Wind Services olarak giriş yapmıştır. Genba Wind Services olarak üç kıtada başta Romanya, Sırbistan, Hollanda, Fas ve Pakistan olmak üzere yirmiden fazla ülkeye hizmet vermektedir. Alanında uzman ve profesyonel ekibiyle rüzgar türbinlerinde birçok iş kalemine hizmet vererek başarılı projelere imza atmaktadır. Başlıca faaliyet alanları, rüzgar türbini kurulumu, periyodik bakımları, ana parça değişimleri, boroskop, vibrasyon gibi inceleme işlemleri, elektriksel operasyonlar, kule içi inceleme çalışmalarıdır. Her geçen gün yenilenebilir enerjideki oranı artan rüzgar enerjisi sektöründe Genba Wind Services olarak doğaya zarar vermeyen temiz ve sürdürülebilir enerjiye katkı sağlamaktan büyük bir onur ve mutluluk duymaktayız. Bünyesinde kurmuş olduğu Genba Akademi, kendi bünyesindeki çalışanlarına ve sektörde yer alan diğer paydaşlarına global çapta kanat onarım ve bakım eğitimi desteği vermektedir. Kadrosunda yer alan iki yüzü aşkın çalışanı ile deneyimli ve kusursuz çalışmayı hedefleyerek sürekli gelişim ve eğitime katkı sağlamaktadır. Rüzgar sektöründe olduğu kadar enerji sektörünün her alanında faaliyetlerini sınırsız kılan ve Genba Solar markası ile güneş enerjisi sistemlerine verdiği hizmet ve kazandırdığı yeniliklerle de öncü olmaya devam etmektedir. Türkiye'nin ilk on-grid güneş enerji santralini iki bin yedi yılında otuz kilowatt Kuşadası Kipa, Yine otuz kilowatt Marmaris Kipa'da kurulumunu ve çelik konstrüksiyon üretimiyle montajını tamamlamıştır. iki bin on iki yılında yine bir ilke imza atarak Türkiye'nin ilk konsantre güneş enerji santrali kurulumunu Fenereva ile Aydın'da tamamlamıştır. iki bin on dört yılında rüzgar ve güneş ölçümleri yapan yüz otuz beş metre kafes tipi ölçüm direklerinin de imalatını, kurulum ve montajını, raporlamasını ve ölçüm takibini uzman mühendisleriyle yaparak bu hizmetiyle sektöre ne kadar hakim olduğunu ve önem verdiğini bir kez daha göstermiştir. Çatı tipi, arazi tipi, tarımsal solar sulama, depolamalı çözümler gibi güneş enerjisine yaptığı yatırımlarla doğa dostu yenilenebilir enerjinin mimarlarından olan Genba, yine kendi bünyesinde kurduğu markası Sumba'yı geliştirerek seri üretimini gerçekleştirdiği güneş enerjili aydınlatma ürünleriyle yerel ve uluslararası satışlarını devam ettirmektedir. Genba Group, her geçen gün büyüyen, enerjide sınır tanımayan, tüm bilgi birikimiyle birlikte sektöre verdiği hizmetlerle daima öncü olmaya devam edecektir.